Başbakan'ın mitingi öncesinde Hatay'da sokaklar karıştı.
Almadan niye peki sen şey yapıyorsun?
Uğur Mumcu Meydanı'nda ellerinde Gezi Parkı protestolarında hayatlarını kaybedenlerin posterlerini taşıyan bir grup Armutlu istikametinden yürüyerek mitingin yapılacağı alana doğru harekete geçti.
Şu anda devam edeceksiniz. Ben size gözaltı kullanıyorum. Buyurun.
Kavşağa geçmek üzere harekete geçen grup üyelerine önce sivil polisler müdahale etmek istedi. Grubun önünü daha sonra çevik kuvvet ekipleri kesti. Güvenlik güçlerine kendilerine gönderilen S M S'i davet nedeniyle mitinge katılmak istediklerini söyleyen grup üyeleri bir süre polisle tartıştı. Grup üyelerinden pankartlarını indirerek ve ferdi olarak miting alanına güvenlik kontrolünden geçtikten sonra girebileceği bilgisi verilen grup dağılmamakta ısrar etti. Bunun üzerine çevik kuvvet ekipleri grubu abluka altına aldı. Uyarılara uymayarak yere oturan grup üyelerinden bazıları polis tarafından gözaltına alındı.
Biz nasıl kamu düzenini bozuyoruz arkadaş? Ahmet'in katilinden hesap sormak nasıl kamu düzenini bozmaktır?
Gözaltına alınan dört kişi yaka paça polis araçlarına bindirilirken grup içerisinde olan bazı kişiler yeniden Armutlu Mahallesi'ne döndü. Polis kısa süre yolu trafiğe kapatırken grubun Armutlu'ya doğru ilerlemesinin ardından yolu tekrar trafiğe açtı.